on ikinci sınıf arkadaşlarım merhabalar, canlar. Kan- kendi kanalınıza İngilizce Kralı'na hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi birinci dönem birinci yazılı sınav haftasına yaklaştığımızda ben sizlere e, sınav örneği hazırlayacağım demiştim. Her sınıf için birkaç örnek hazırlayacağım. Bu on ikinci sınıf için ilk örneğimizdir. Yine devamı da gelecek. Diğer örnek e, sınavlar da videosu yüklenecektir inşallah ve onları da izleyerek eminim ki hani buradaki soruları anlayıp doğru cevap veriyorsanız eğer gerçek sınavınızda da okuldaki sınavınızda da çok başarılı bir puan kazanabilirsiniz. Arkadaşlar, sınavlarla ilgili ve videolarla ilgili tüm haberlerimizi Instagram İngilizce Kralı sayfamızdan takip edebilirsiniz. Burada hani kanalda herhangi bir değişiklik olursa kanalı kaybetmemeniz adına tüm dersleri, workbook videolarını izleyebilmeniz adına Instagram'da takipte kalmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada on ikinci sınıf için şu ana kadar birinci tema ve workbook'u, ikinci tema ve workbook'u da yapılmıştır. Her temayı yaklaşık üç videoda çekiyoruz. Yani üç video birinci temanın ders anlatımı, bir videoda birinci temanın workbook'u. Aynısı ikinci tema için de geçerlidir. Toplamda şu ana kadar yaklaşık sekiz video olması gerekiyor. Bunları bulup izlemek isterseniz yapmanız gereken tek şey kanalımızda oynatma listesi sayfasına gidip orada iki bin yirmi iki bin yirmi bir on ikinci sınıf dosyasını açmanız yeterlidir. Yukarıdan aşağı zaten sırayla videoları göreceksiniz. Bunları dedikten sonra hemen vakit kaybetmeden birinci soruya başlıyoruz. Match the words with their meanings. Kelimeleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Bir numara collection. The act or process of collecting. Toplamanın eylemi veya süreci. İki numara vacation. Cevabı C, holiday, tatil. Üç numara temperature. H. The degree of hotness or coldness of a body or environment. Ee, bir cisim, burada body daha çok cisim anlamında veya çevrenin sıcaklık veya soğukluk derecesi. Adult dört numara. Grown up or one who has attained maturity or legal age. Legal age. Hani büyümüş veya e, yasal yaşa veya yetişkinliğe erişmiş birisi. Budget <clears throat> C oluyor. The total sum of money allocated for a particular purpose or period. Ee, özel bir hedef veya dönem için belirlenen paranın toplamı. Departure, kalkış. Hani burada departure evet bir anlamı e, hani department da buradan geliyor. Hani e, bölüm falan da olabilir ama burada departure e, kalkış, ayrılış. Hani havalimanlarında arrival flights var. Hani gelen uçaklar. Bir de departure flights var. Oradan kalkan, giden uçaklar. Burada bakıyoruz anlamına the act, the act of leaving, terk etme eylemi. Özellikle de plane, ship yani uçak veya gemi falan için kullanılır. Colloquial konuşma diline ait. Peki anlamında ne diyor? Characteristic of or appropriate to a spoken language, informal. Diyor ki konuşma dilinin özelliği veya ona uygun, gayri resmi. Trekking anlamına bakalım. The journey on foot, especially to hike through mountainous areas. Ayakta bir e, yürüyüş, seyahat, özellikle de e, dağlık bölgeleri tırmanışta kullanılır. Or oralarda, dağlık bölgelerde yürüyüş için kullanılır. Whole, all, containing all components. Hepsi, tüm e, parçaların toplamı. Torch'da baktığımızda a portable taşınabilir. A portable light produced by the flame. Me meşale ile oluşturulan taşınabilir bir ışık. B'ye geliyoruz. Gramerle ilgili bu birkaç soru arda arda peş peşe. Mesela diyor ki complete sentences with present continuous tense. Burada direkt kendisi present continuous yani şimdiki zaman kullanın demiş. İşimiz kolay. Yani bir şey arasında hani acaba bu mu acaba şu mu seçim yapmak zorunda değilsiniz. Cindy usually does the shopping but I am doing it today because she is ill. Genelde Cindy yapar alışverişi ama bugün ben yapıyorum çünkü o hasta. <clears throat> She is not working today. Bugün çalışmıyor. And she is sleeping in her bed now. Ve şu an e, yatağında uyuyor. İki numara, is Tom cleaning his shoes now? Tom şu an e, ayakkabılarını mı temizliyor? No, he isn't. He is tidying his room. Odasını temizliyor. Üç numara. <clears throat> He is teaching his son to ride a bike. Burada bir yazılışı fazladır. Diyor ki o şu, e, oğluna bisiklet sürmeyi kullanıyor, e, öğretiyor. dört numara. Why is Anne wearing her new dress today? Neden Anne bugün yeni elbisesini e, giymiş? Because she is having a party tonight. Çünkü bu akşam e, partisi var. C'ye geliyoruz. Can veya can't, can't kullanın diyor. Elvan Abeylegesse is a famous athlete. She can run fast. iki numara. The story is boring. Hikaye sıkıcı. You can't read it in a short time. Kısa bir süreçte onu okuyamazsın. üç numara. These C Ds are cheap. Bu C D'ler ucuz. You can buy them. Alabilirsin onları. dört numara. My mom is tired today. Annem bugün yorgun. She can't clean the house. Evi temizleyemez. beş numara. He is a good rider. Pardon. He is a good rider. İyi bir sürücüdür. He can ride a horse. At sürebilir. I'm very busy now, so I can't help you with your homework. Şu an çok meşgulüm, o yüzden ödevinde sana yardım edemem. yedi numara. My grandmother is old, but she can knit very well. Büyük annem yaşlı ama çok iyi tokuma, e, örmek sanırım, knit. Türkçesine emin değilim. Hani kalın e, bluzlar falan e, yapmak. Hemen ben şey yapayım, bunu hiç riske sokmadan örgü örmek anlamına geliyor. Örmek. Örgü örmek Türkçe'de. Ee, kaç numaradaydı? Tamam. Ama çok güzel örgü örebiliyor diyor. Büyük annem yaşlı olmasına rağmen. sekiz numara. The film is very enjoy. Arkadaşlar bir dakika bunu söyleyeyim. Bakın mesela cümlelerde anlam bütünlüğüne göre bazen e, hangisini seçmemiz gerektiğini anlayabiliriz. My grandmother is old diyor ya yedi numarada, büyük annem yaşlı. Sonra but var ama şurada bizim beklentimiz yaşlılığa rağmen, yani yaşlılığı hani sanki e, evet yaşlıdır. Yaşlıdan beklentimiz bir şeyleri belki yapamamaktır çok iyi şekilde. Bu ama kelimesini, but kelimesini kullandığında biz bunun tersini anlıyoruz. Yani tersini olduğunu burada anlıyoruz. Demek ki bir şeyleri çok iyi yapabiliyor. Zaten yapabiliyorsa can kullanıyoruz. Bunlara dikkat edin. Küçük konular ama sınavda can kurtarır.
sekiz numarada diyor ki the film is very enjoyable and interesting. You can watch it. Film çok keyifli ve ilginç. İzleyebilirsin onu. dokuz numara the fridge is empty so you can't cook anything today. Ee, dolap, buzdolabı boş. O yüzden bugün hiçbir şey pişiremezsin. on numarada diyor ki there are some eggs in the fridge. You can make an omelette. Ee, buzdolabında biraz yumurta var. Omlet yapabilirsin. D daha güzel bir soru. Beğendiğim bir soru. Neden? Çünkü seçimi size bırakıyor ve burada hani daha fazla çalışan öğrenciler öne çıkıyor. Diyor ki cümleleri simple present, geniş zaman veya present continuous, şimdiki zaman tense'leriyle e, doldurunuz, tamamlayınız. Birincisine bakalım. The children are playing outside now. Now kelimesi olduğu için şimdi gösteriyor. Play'i are playing olarak kullanıyoruz. İki numara usually sıklık zarfı var. Sıklık zarfı simple present'ın e, belirgili, belirgilerinden birisidir. She usually reads newspaper in the morning. Genelde sabahları gazete okur. üç numara I do my homework every evening. Every evening falan böyle bir şeyler diyorsa her akşam, her hafta, her cuma, her ay, her pazartesi, her yıl böyle her ile genel bir şey yapıyorsa simple present e, geniş zaman kullanırız. Unutmayalım. O yüzden do kullandık. Ödevimi her akşam yaparım diyor. dört numara I'm eating my dinner now. Şu an now kelimesi var. O yüzden I'm eating kullandık. Akşam yemeğimi şu an yiyorum. beş numara You want a pizza. Pizza istiyor musun? Evet, şu anı kastediyor. Hani soruyor senden şu an pizza istiyor musun? Ama want kelimesini bazı fiiller var. Want da onlardan birisi, istemek anlamında olduğunda ing alamaz bu fiil. Ing alamadığı için anlam present continuous yani şimdiki zamanı taşısa da anlam olarak present simple present e, çekimini kullanırız. Geniş zaman kullanırız. O yüzden soruyu are you wanting yapmadık. Çünkü are you wanting diye bir şey yok. Do you want olarak yaptık. E'ye geliyoruz. Complete the sentences with the given words. Her cümlenin önünde parantez içinde üç tane kelime vermiş. Gramer ve anlam ikisi de uygun olma şartıyla kelimeyi seçmemiz gerekiyor. Students may not use their mobile phone in the class. Should, may not, can't.
Bunlardan may not izinleri yoktur demek. iki numara, it is five thirty and the, bir, pardon, bir numaranın anlamı öğrenciler sınıfta telefonlarını kullanamaz diyor. iki numara, it is five thirty and the meeting is at five forty-five. So we must hurry yazdım ben birinci seçenek olarak. Bunun anlamını diyeyim, sonra niye kafamız e, şaşırdı. Mustn't'ı da soru işaretiyle yazdım, söyleyeceğim. Bakın öncelikle parantez içinde üç tane kelime vermiş. Must gerekli olmasını söylüyor. Mustn't gerekli olmadığını söylüyor. Yani hani must yapınız, mustn't yapmayınız anlamında. Can de yapabilirlik anlamı veriyor. Şimdi diyor ki saat beş otuz ve toplantı beş kırk beşte. Şimdi bunu hiç bakın İngilizce falan düşünmeyin. Bir e, mantığını düşünelim. Diyelim ki şu an toplantı bölgesiyle aramızda on kilometre var. Evet, öyleyse acele etmemiz gerekiyor. Ama bir de şöyle düşünün. Toplantı bizim yan odamızda olacak. Ofisteyiz zaten. Biz de toplantı odasının yanındaki odası, odadayız. Her şeyimiz de hazır. Acele etmememiz gerekiyor. <clears throat> Hani acele etmemeliyiz. Bu da olabilir. Ama bunu ben şu an sileceğim. Çünkü burada yazarın e, must istediğinden eminim. Bu soruların bazısını ben evet ben yazıyorum. Bazısını da hani e, geçen yıllarda çıkmış veya bu konularla ilgili çıkmış sorulardan bakıyorum. O yüzden hepsi benim değil. E, burada cevap must'tır. Böyle bir şey çıktığında siz direkt düşünün. Hani dolaylı değil. Düşünün ki on beş dakikamız var ve geç kalmışız. Demek ki acele etmeliyiz. Şimdi bazıları diyebilir don't have to da olabilir. Gerekmiyor. Ama mustn't hani acele etmemeliyiz. Bu da kullanılır. Hani biz acele etmemeliyiz. Neyse, bunu çok uzatmayacağım. Must kullanacağız. Bitti. üç numara yine de you must stop when you see the red light. Kırmızı ışığı gördüğünde durmak zorundasın. Yani bu da keyfe keder bir şey değil. Kırmızı ışık gördün mü duracaksın. Görevde değilsen. Don't have to mesela gerekmiyor diyor. Sonraki sorularda mustn't, çoğu öğrenci benden soruyor bunu. Mustn't versus don't have to farkı nedir? Bunu önümüzdeki sorulardan birisinde direkt örnekle size anlatacağım ki daha iyi yerine otursun. Ee, dört numara diyor ki you need to be very careful because there is road work ahead. Dikkatli olman gerekiyor çünkü ileride yol çalışması var. beş numara can your father drive a car? Baban araba kullanabilir mi? Hmm, hani bu da garip biraz soru. Çünkü diğer ikisi de gramer olarak yanlış değil. Ama burada hani kabiliyet olarak birisi araba kullanabilir mi, kullanamaz mı? O mantıkla düşünmüş sorunun e, değerli yazarı ve o yüzden can kullanmalıyız. altı numara My father has got a car but he can't drive it. Babamın arabası var ama kullanamıyor diyor onu. Yani süremiyor onu. Can't kullandık. yedi numara Tomorrow is Sunday. Yarın pazar. We don't have to get up early. Erken uyanmamız gerekmiyor. Şimdi diyelim ki burada mustn't yazsaydık. Erken uyanmamalıyız. İkisinin arasındaki fark bu. Don't have to get up early. Erken uyanmamız gerekmiyor demek. Yani erken uyanırsak da tesadüfen saat kurmadan diyelim ki kendi kendimiz erken uyandık. Hiç sorun değil. Geçmiş olsun, uyanmışız, bir şey olmaz. Ama mustn't dediğinde yani buna iznimiz yok. Düşünün ki kışla gibi bir yerdesiniz, ordu gibi bir yerdesiniz ve size emir verilmiş. Atıyorum saat e, dokuzdan önce, hani orada böyle bir şey olmaz da ben sadece e, hani dokuza kadar uyku olmaz orada da şu an örneğim yerine otursun diye böyle, böyle farazi bir e, örnek veriyorum. dokuzdan önce kimsenin kalkmaya hakkı yok. O zaman mustn't'tır. Yani iznin yok senin buna. Kalkamazsın. Bitti. Ama don't have to yani kalkman gerekmiyor. Kalksan da kalkmışsın. Herhangi bir izin olmamak söz konusu değil. Bu ikisinin farkı şuydu. Mustn't ve don't have to'nun farkını bu örnekte size açıkladım. sekiz numara You can't cheat in the exams. Ee, sınavlarda kopya çekemezsin. Ee, Hababam sınıfında bir kül yutmaz hoca vardı. Çektirmem derdi. Rahmetle anıyoruz he- hepsini orada oyuncuların. dokuz numarada we need to go shopping now. There is no food at home. Evde hiçbir yemek yok. Şu an alışverişe gitmemiz lazım. Need to da lazım demek arkadaşlar. Türkçe'de bildiğim kadarıyla öyle söyleniyor. on numara hurry up. We should be there on time. Acele et. Zamanında orada olmalıyız. Yine de burada en uygun seçenek should'dur. Çünkü diğerleri anlam bütünlüğünü bozuyor.
F'de bir tane metin var. Metni okuyup ona göre bazı sorulara cevap vereceğiz arkadaşlar. Okuyalım. My name is Annie and this is what I normally do. Adım Annie ve bu genelde yaptığım şeyler. Ee, I love to walk on the mountain. Dağda yürümeyi severim. During the weekdays, I wake up early and go for a small walk. Burada small kelimesine dikkat edin. Sonra bununla ilgili bir işimiz var. On the mountain. Diyor ki hafta günlerinde erken uyanıp ve dağda kısa bir yürüyüşe giderim. Kısa bir yürüyüşe. I usually go with my father or my brother. Genelde babam veya erkek kardeşimle giderim. We like to get some fresh air before we start our day. Günümüzü başlamadan biraz temiz hava, taze hava almayı severiz. We live in a country far away from the city. Şehirden uzak bir kasabada yaşıyoruz. Country, köyde diyebiliriz aslında buna. We think that our country life is wonderful because we are away from the noise and pollution of the city. Bizce e, köy hayatımız harikadır çünkü şehir sesi ve kirliliğinden uzaktayız. We often walk for about one half hour. Arkadaşlar bu çok garip bir kullanımdır. One half hour, yani neredeyse diyeceğim ki e, ömrümde böyle bir şey duymadım ve bu soruları okurken de bu soruyu, bu kelimeyi gördükten sonra bayağı interneti de araştırdım. İnternette de hani böyle bir yapıyı tavsiye etmiyor. Hatta bazı sitelerde, forumlarda soran olmuş. E, ve çoğu native speaker dediğimiz oranın yerlisi, yani bu İngilizce dilinin yerlisi bu yapı kullanılmamasını gerektiğini söylemiş. Çünkü öyle bir yapı ki one half hour. otuz dakika mı diyor ulan, doksan dakika mı diyor, belli değil. O yüzden yukarıdaki small walk, kısa yürüyüşe dikkat edin dedim. Bunun amacı otuz dakikadır, doksan falan değil. Neyse, devam edelim. We often walk for about one half hour and then return to our home. Genelde hani e, genel olarak e, yarım saat yürüyüp eve döneriz. I always take my bus after our walk at about eight thirty A M. Sabah sekiz otuzda, yaklaşık sekiz otuzda e, yürüyüşümüzden sonra Otobüsü yakalarım. And arrive at school at nine A M ve dokuzda da okula varırım. My father takes his car and goes to town to work. Babam arabasını alıp şehirde işe gider. He works at a veterinary clinic. Bir veteriner, e, veteriner Türkçesini söylemiyor, söyleyemiyorum. Kliniğinde çalışıyor. O hayvanların e, bakı, tedavi olduğu yer. He is a vet and loves to help animals. O bir ve e, hayvan doktoru, veteriner ve e, hayvanlara yardım etmeyi seviyor. We have three dogs and two cats. Üç köpeğimiz ve iki e, kedimiz var. Yani toplamda beş evcil hayvanları var. At the weekend we wake up early and go for a hike on the mountain. E, hafta sonu erken uyanıp e, dağda yürüyüşe çıkarız. Yani hafta içi de aynısını yapıyorlar ama hafta sonu daha uzun bunu yapıyorlar. Aradaki fark şudur arkadaşlar. It is so nice to smell the fresh air and see the wild animals. Temiz havayı solup e, hayvanları görmek çok güzeldir. We stay there for about three hours and bring our lunch with us. Yaklaşık üç saat oraya or, orada kalıyoruz ve e, öğlen yemeğimizi de kendimizle getiriyoruz. As you can see, my family loves nature. Gördüğünüz gibi ailem e, doğayı seviyor. Şimdi burada önce sol taraftaki soruları yapalım, sonra sağ taraftaki doğru yanlışları yapalım. Bir numara. How long does Annie walk? She often walks for about one half hour. Bunları okumayayım ben. Cevaplarını görüyorsunuz. Zaten hepsi metinden alıntıdır. O yüzden ben çevirmeme bile gerek yok. Çünkü hepsini zaten metinde çevirdim. Diğer tarafta true false'ları da görüyorsunuz. Bir numara, her father is a farmer. Babası bir çiftçi. Yanlıştır. Veteriner olduğunu hatırlayalım. İki numara, they walk on the mountain. Dağda yürüyorlar. Evet. Üç numara, they have got five pets. Beş evcil hayvanları var. Evet. Dört numara, Annie is a vet. Annie veterinerdir. Hayır, Annie değil, babası veterinerdir. Yani yanlış. Beş numara, Annie does not like the mountain. Annie dağı, dağı sevmiyor. Yanlıştır. Annie lives in the city. Şehirde yaşıyor. O da yanlıştır.
Son olarak read the questions and match them. Soruları okuyup cevaplara eşleştiriniz. Nasıl eşleştireceğiz arkadaşlar? Verilen soruya uygun cevap bularak. Bir numara, what does Alan do? Alan ne yapıyor? Cevap, he is a lorry driver. Bir e, hani kamyonet sürücüsüdür. Birin ön, bakın cevaplar burada. Birin önüne D yazdık. İki numara. How old is Alan? Alan kaç yaşı var? Cevabı he is twenty-five years old. yirmi beş yaşı var. Üç numara. How many days a week does he work? Haftada kaç gün çalışır? Cevabı he works five days a week. Haftada beş gün çalışır. C. Dört numara. What time does he get up? Saat kaçta kalkar? Cevabı E. He gets up at six o'clock every day. Her gün altıda kalkar. beş numara. What does he eat for breakfast? Kahvaltıya ne yer? Cevabı C. He eats an enormous breakfast. Çok büyük bir, e, zengin bir kahvaltı yapar. altı numara. What does he drink? Ne içer? Cevabı F. He drinks two cups of tea. İki fincan kahve içer. İki bardak kah- e, çay içer pardon. Kahve değil, tea, çay. Bir an dilim sürçtü. yedi numara. What does he do after breakfast? Kahvaltıdan sonra ne yapar? Cevabı A. He washes his hands. Ellerini yıkar. Ee, sekiz numara. What time does he leave for work? Saat kaçta iş için ayrılır? H. He leaves for work at half past six. E, altı buçukta iş için ayrılır. dokuz. Where does he have lunch? Nerede öğlen yemeğini yapar? Cevabı I. He has lunch in a transport cafe. Yol kahvesinde, e, yol kafesinde e, öğlen yemeğini yapar. Transport cafe hani e, tırların falan kafeleri ve taşın e, hani yol üstünde bir yer diyelim. on numarada da what time does he come home? Kaçta eve gelir? Cevabı G. He comes home at five o'clock. Saat beşte eve gelir. Arkadaşlar, herhangi bir sorularla ilgili sorunuz olursa yorumlardan da Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Ee, sınavınızda başarılar ve yüksek puan dilerim. Diğer e, videolarda, örneklerde gelecektir. Takipte kalınız.